Doğrudur. Sen hiç çıkartma lan, ne oluyor?
Yapma Cihan. Yapsan oğlum. Aa,
Düşeceğim düşeceğim.
Su sesi var ya, insanı dinlendiriyormuş, biliyor musun?
ha.
Tabii.
Bak şey yaptım.
Azıcık alıştı. Dur öyle yapma.
Sus.
Ha. Boyunu bile aynı yukarıdan aşağı.
Ters tutuyor.
Niye?
Şu kamera üst tarafta olması lazım.
Olmuyor. Hakan, Cihan. Cihan gel.
Gel gel. Baba
Orası gol he. Yapma gol he.
Yapmam mı? Var mı sana?
Vardı da orası o şeyi halen bir oyuncak gemilerini oraya yüzdürüyorlardı orada.
Ha, şimdi hatırladım ben.
Hakan. Suda yüzen mi Hakan?
Hiç gelmiyor. Fransız araba var şöyle gezmiyor.
Bici bici yapan mı?
Bak bak Hakan bak şurada ne var görüyor
Bugün hava iyi de geldi.
Allah.
musun? Gel gel. Tut elini. Elinden.
He. Ben sadece Hakan o neymiş? Hakan.
He?
Canlı öyle bakın.
Orada da mı su varmış? Neymiş? Ha, şımarma.
Sen sallanamaz. Ne oldu geri verdim. Ha? Gel. Yavaş önüne bak. Gel bakayım.
Neresi? Neyle?
Gelsene sen. Şimdi geçemiyorum mi?
Geç kalırsın geç. İşte hava solmamış olsaydı neyse. Bırak da o da yürüsün, bırak.
Nerede?
O şey.
Gel Adil. Gel ha buradan bakıyoruz gel. Gel gel gel.
Aa bak buradan gözüküyor gel.
Aha buradan görünüyor gel. Gel gel. Gel bu yana gel. Gel bu yana gel. Adil. Adil Hakan gel.
Gel lan.
Gel Hakan.
Gel oğlum gel gel.
Tamam biz gidelim. Yavaş yavaş yavaş.
Bir kere gözüyle söylüyor.
Yavaş yavaş. Bak.
Gözünün önüne bak lan.
Ya şu Hakan alın ya.
Bakmasan bakma lan. Ne bir deyip dokuyorsun.
Bir de bir adam şey etmedi ki, bir adam ne yaptığını bilmiyor. Ne yaptın? Nasıl çektin ya? Hakan nereye diyorsun sen Hakan? Gel buraya lan.
Şunu ya, şunun üstüne binsin.
Gel ha atıya bin de çekek gel.
Altıya binsinler gel.
Çağ bir resim çekemedi gel.
Altıya. Galiba bakmamız şeyimiz bitti bizim. Hah diyor. Vay deli var. O nasıl laf karı desene. Hey. Can altıya bak Can Can.
Geç kal.
Çek hadi. Çek hadi. Abiye bak abi. Ayağa girmiş. Ayağa girmiş herhalde. Ayağa ayağa.
Gel sen gel, gel sen. Hadi.
Sen de geliyorsun lan.
Sen de otur anne, yürü.
Bak ben ne olayım şimdi. Biz de şöyle dur. Gel lan.
Ana buraya ne kokuyor la böyle?
Aynı böyle bir değişik bir şey kokuyor değil mi?
Ana ormanın içi.
Çık çık çık.
Çık çık çık.
Buraya. Gel.
Aha aha aha. Anam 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 kulak. Aha örümcek. Tamam tamam dur yapmayın, şuradan aşağı inelim.
Gel gidiyor gidiyor hadi gel.
Gel. Buradan aha bu yol var burada devam.
Geç kalırsınız hadi ya.
Gel gel.
Burada. Burada.
Baba gel burada.
Burada.
İyi geliyorum hadi madem öyle.
Baba düşünsene sivri karanlık buralar. Geceleyin geliyorsun aha babayı.
Bir de bir arkasına.
Ana ne korkarım la ben.
Nasıl?
Örümceklere bak. Tamam gözünü sür.
Dur yavaş daha tepelere.
Ben kendimi şöyle gezdiriyorum.
Yavaş. Madem öyle soyunuyorum aha.
Nasıl duruyorsun Can sen onun içinde ben de mi bilmiyorum. Neye giydin yoksa?
Daha gece çıkacağım ya.
Olsun şeyini.
Burada yol var.
Orada oraya basma, yasak oraya basma.